Evet arkadaşlar, Vay Vay Ankara Teypçisi'nden yine herkese merhaba. Bugün yine sizlerle birlikteyiz. Bugün Golf 7 aracımıza taktığımız multimedyayı göstereceğiz. Gri çerçevesiyle birlikte 10.0 10 inç ekranımızı göstereceğim. Çok ışık duruyor. 1 GB RAM'i, 16 GB dahili hafızası mevcuttur. Cihazımız Navix markadır. Cihazımızda geri görüş kamerası mevcuttur. Cihazımızı tanıtalım. Cihazımızın bu ana giriş ekranı. Buradan ana menüye girebiliyorsunuz. Buradan böyle menüler, 3 segment menü var. YouTube'umuz yüklü geliyor zaten. Yandex navigasyon, işte haritalar falan bunlar yüklü şekilde geliyor. Ego navigasyon yüklüyoruz biz size ayrıyetten. Bu Ego navigasyonu internetsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. İnternete hiç ihtiyaç duymadan GPS anteniyle istediğiniz yere gidebilirsiniz. Zaten otomatikman açtığınız zaman olduğunuz mevcut konumu gösterir. Aracımızın göğsüne göre çerçeve takıyoruz. Piyano bilek olanlara da piyano bilek şeklinde takabiliriz. Sıkıntı yok. Hangi renkse göğsünüz ona göre çekiyoruz. Birebir uyumlu ve orijinal malzemedir. Evet, açılıyor. GPS anteni arıyor. Buradan tıklıyoruz 3 noktaya. Yeni rota deyip istediğimiz yere gidebiliriz bu şekilde. Buradan kısa yolumuz tuşundan ana menüye dönebiliyoruz. Şuradan son kullandığımız uygulamaları siliyoruz. Silersek daha hızlı ve rahat çalışır cihazımız. Telefonumuzda olduğumuz gibi. Buradan radyo ekranımızı gösterelim size kısa yoldan direkt. Radyo ekranımızdan buradan istediğimiz frekansı seçip kaydedebiliriz. Mesela şuna tıklayalım. Bir tane seçelim. Evet arkadaşlar. Mesela bu. Şu an çekmiyor ama bu frekans ben şuraya kaydettim. Basılı tuttum ve kaydettim. Burada 6 tane kısa yol düğmemiz vardır. Şöyle ana şeye geçelim. Buradan müziklerimiz, dahili hafızamız vardır. Flash belleği kullanmadan kullanabilirsiniz bu cihazı. İçine müzikleri atıp buradan kullanabilirsiniz. Ses kalitesi falan çok güzelleşmiştir. Videoyu gösterelim. 4K video seçeneği sunmaktadır. Şöyle gösterelim. Çok net bir şekilde görebilirsiniz. Tablet bir şekilde. Cihazımız da çok şık ve doluluk hissettiriyor insana. Şöyle ana menüye geçelim. Bir de geri vitesi gösterelim arkadaşlar.
Arkadaşlar bu müşterimiz bu araçta kamera istemediğinden dolayı montajı yapmadık. İsterseniz Bluetooth özelliğini gösterelim şu an size. Şuradan Bluetooth'a tıklıyorsunuz. Telefonunuzu bağlayarak buradan rehberle uğraşabiliyorsunuz. Hiç elinize telefonu almadan gelen aramalar cevaplıyor ve sonlandırabilirsiniz. İsterseniz arama ekleyebilirsiniz. Buradan istediğiniz her işlemi yapabiliyorsunuz. Buradan müzik dinleyebilirsiniz. Easy Connect uygulamamız var. Bununla Samsung telefonlarımızı kablolu bir şekilde ekrana yansıtabilirsiniz. Başka Equalizer var. Buradan istediğiniz gibi sesi kafanıza göre caz, popüler, klasik, istediğiniz kulağınıza hangisi hoş geliyorsa o şekilde ayarlayabilirsiniz. Cihazımız bu şekilde. Facebook'umuz falan istediğiniz bir şekilde oyundur, uygulamadır, TV'dir programlarını indirip kullanabilirsiniz. Cihazımızda her türlü aksesuar mevcuttur. Hiçbir sıkıntı yapılmadan 1-1,5 saat içinde montajın uygulanıp size çay kahvemizi ikram edip elinize sunulmaktadır arabalarımız. Hiçbir kesme biçme işlemi yapılmadan bu aracımıza, bu multimedyaya sahip olabiliyorsunuz. Herkese iyi günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Vay Vay Ankara Teypçisi'ni takip etmeyi unutmayın.